Kimden? Bu saatte kimden olacak ya bizim kızların gruptan. Al bak istersen. As mı geldi? He durdun devam etsene. Bizu karizneni. Ah buyur. Tertemiz oldu diyorum. Teşekkür ederim eline sağlık. Pardon, bunu bodrum katta buldum. Kimin olabilir ki? Bilmiyorum, benim değil. Ama buluruz sahibi. Peki, bir şey diyecek misiniz çıkayım mı? Çıkabilirsin, sağ. Ol. Алло. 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 Гир, Yaklaş. Yaklaş. Yerine geldiğin derinin kim olduğunu biliyor musun? Hayır. Kocamı ayartan, yuvamı yıkmaya çalışan bir Bunlar beni ilgilendirmez. Bilmek istemiyorum. Dur dur daha bitirmedim. Gel. Gel. O kıza söylemiştim. Beni dinlemedi. İnşallah sen dinlersin. Kocamın yatağından uzak dur. Onun gibi davranma. Çünkü benim kocamın en büyük zaafı Lütfen. Gider misiniz? Sakin ol tamam. Çıkın. Ela. Çıkın. Ela. Dokunma bana. Artık burada kalamam. Sizin cennet dediğiniz bu cehennemden gidiyorum. Yusuf'u da götürüyorum. O gerçek annesiyle büyüyecek. Birine verdiğiniz sır ne zaman özgür kalır? Öldüğünüzde mi? Yoksa sırrın yükü tutana ağır geldiğinde mi? Benim sırrım çok ağır. Taşıyabilecekler mi?